Herkese merhaba. Bugün hepimizin aşina olduğu bir konuya odaklanalım. Çocuklarda evcil hayvan alerjileri. Amacımız çocuğumuzun sağlığını korurken bir yandan da çok sevilen ve ailenin bir parçası haline gelen evcil hayvanla bağı nasıl sürdürebiliriz? Buna dair pratik yollar ve önerilerde bulunmak istiyorum. Biliyoruz ki evcil hayvanların çocuk gelişimine katkısı çok büyük. Çocukların sorumluluk duygusunu geliştirir, empati yeteneğini arttırır, sosyal ve duygusal gelişimini destekler, stres ve kaygıyı azaltır. Kısaca evde hayvan bakmak çocukların hem duygusal hem de sosyal bilişsel sorumluluk yönünden sağlıklı gelişimlerine katkıda bulunur. Peki gerçekten duyduğumuz kadar hayvan alerjileri yoğun mu? Sanki etrafıma baktığımızda bayağı sık duyuyoruz gibi. Ancak insanların yaklaşık %10'u hayvanlara karşı alerjik. Özellikle de kediler köpeklere göre daha sık alerji yapabiliyor. Peki hipoalerjenik hayvan var mı? Böyle bir kavram var mı? Bazı hayvan ırkları için alerji yapmadığı söylenir. Böyle bir şey gerçekten olabilir mi? Varsa da bilimsel bir dayanağı var mı? Kaynaklar, özellikle Amerikan Pediatri Akademisi bu konuda çok net, çok net. Hipoalerjenik bir etiketin bilimsel dayanağı olmadığını ifade ediyor. Yani hiçbir ırk tamamen %100 alerjensiz değil. Evet, bazı türlerin tüy dökme şekli ve alerjen seviyesi belki biraz daha düşük olabilir. Ama tamamen alerji yapmaz demek gerçekçi bir beklenti değil maalesef. Bir diğer konu, eve evcil hayvan aldık. Hangi belirtilere dikkat etmeliyiz? Şöyle söyleyeyim, iyi haber şu ki evcil hayvan alerjileri genelde hayati tehlike oluşturmaz. Ama tabii belirtileri ciddiye almak gerekir. En sık gördüklerimiz sürekli burun akıntısı ya da burun tıkanıklığı, sık sık hapşırma, gözlerde sulanma, kaşıntı, bunlar çok tipiktir. Bazen ciltte de tepkiler olabilir. Döküntüler gibi, kurdeşen gibi ya da var olan bir egzamanın alevlendiğini görebilirsiniz. Nefes almada zorluk, fark edilebilir bir zorlanma olabilir. Peki doktora hemen koşmalıyız dedirten kırmızı bayrak diyebileceğimiz bir bulgu var mı? Hırıltılı solunum, yani wheezing dediğimiz, çocuğunuzun nefes alıp verirken ıslık gibi bir ses duyarsınız. Bu hava yollarının daraldığını gösterir. İşte o zaman hiç beklemeden tıbbi yardım almak şarttır. Yani hırıltılı solunum eşittir acil durum demektir. Birçok aile için evcil hayvan sadece bir hayvan değil, ailenin bir ferdi gibidir. Ondan ayrılmak belki de hiç düşünülmez. Bu durumda alerjiyi yönetmek için evde neler yapılabilir, ne tür tedbirler alınabilir, pratik çözümler var mıdır? Hayvanı hemen evden göndermek yerine durumu idare etmeye çalışmak tüm dünya genelinde daha yaygın bir yaklaşımdır. Mesela Hayvana dokunduktan sonra elleri iyice yıkamak, çocukların hayvanı öpmesine, yüzünü yalamasına izin vermemek ya da hayvanla oynarken ellerini ağızlarına götürmemeleri gerektiğini anlatmak, hayvanın oyuncakları, yatağı, mama kaplarını düzenli yıkamak, evcil hayvanın çocuğun odasına girmesine müsaade etmemek veya hayvanın sadece evin belli bölümünde kalmasını sağlamak gibi bir düzenleme gerekebilir. Sonra HEPA filtreli bir elektrik süpürgesi veya hava temizleyici, evi iyi havalandırmak basit ama etkili çözümlerdir. Peki bugün bütün bu önlemleri aldık ama kontrol edemediğimiz semptomlar var. O zaman alternatif evcil hayvanlar var mı? Daha güvenli olabilecek mesela balıklar iyi bir seçenek olabilir. Bilimsel anlamda balıkların sakinleştirici etkileri olduğu bilinmektedir. Yine kaplumbağa, kuşların bazı türleri uygun olabilir ya da hamster gibi. Tabii ki aile yaşam tarzına hangisini, bu hayvanların hangisini uyar araştırarak karar vermek gerekir. Peki tedavide ne yapalım? İlk adım fiziksel muayene, ardından genel durum değerlendirilir. Sonra daha spesifik alerji testleri, cilt testleri olabilir, kan testi olabilir. Bu testlerin sonuçlarına göre doktorunuz alerjinin tam olarak neye karşı olduğunu belirler ve tedavi seçeneklerini sizinle paylaşır. Çocuklar için neler kullanılabilir? Örneğin burun tıkanıklıkları için nazal dekonjestanlar, nazal kortikosteroidler, alerjik reaksiyonu baskılayan antihistaminik dediğimiz damla veya şuruplar ve bazı durumlarda da uygulanan kalıcı bir çözüm arandığında alerji aşıları yani immünoterapi düşünülebilir. Umarım anlattıklarım hayvan alerjileriniz sizin için faydalı olmuştur. Hoşça kalın.